Herkese merhaba. Yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Bu haftanın en önemli verisi yurt içinden açıklanan büyüme verisiydi. E, ikinci çeyrekte yüzde yirmi bir nokta yedilik büyüme gerçekleştirdi Türkiye. Verinin detaylarına baktığımızda aslında e, özellikle özel talepten, özel tüketim harcamalarından gelen payın yüksek olduğunu görüyoruz ve bunun yanında tüketimle birlikte yatırımda da e, ciddi anlamda bir büyüme gerçekleşmiş. Yerleşik hane halkının tüketim harcamalarının yüzde yirmi iki nokta dokuz arttığını görüyoruz ki büyümenin de yaklaşık yüzde on üç nokta sekizi buradan kaynaklanmakta. Ama bunun yanında özellikle ihracat tarafından gelen altı nokta dokuzluk bir puan var ve yüzde beş nokta dört yatırımlar tarafından gelen bir büyüme var. Tabii ki büyümenin bu kadar büyük gelmesinin, bu kadar yüksek gelmesinin nedeni de pandemi sonrasındaki geçtiğimiz yıl yaşadığımız sürecin baz etkisinden kaynaklı ciddi bir büyüme gerçekleştirdik şu an için ve bu rakamların ne kadar sürdürülebilir olacağı, ne kadar kalıcı olup olmayacağı bu önemli olacak. Verinin detaylarına baktığımızda aslında özel tüketim harcamalarından gelen veriyle birlikte, yani talepteki artışla birlikte özellikle yatırımlar tarafında e, iş makinelerine olan talebin arttığını görüyoruz. Burada e, önemli olan nokta şu aslında, e, baktığımızda hem Merkez Bankası tarafından hem de politika yapıcılar tarafından kredi harcamalarındaki, kredi hacmindeki o artışın özellikle biraz tedirginlik yarattığını görüyoruz ki bu noktada da özel, tüke-, e, özel tüketici kredilerine bir miktar sınırlamanın getirilmesi söz konusu. Yani burada krediyle ön plana çıkan bir büyümeden bahsedebiliriz. Bu da biraz tedirginlik yaratmakta. Baz etkisi kaynaklı özellikle sadece iç talep değil, iç talep ve rekabetçi kur nedeniyle dış talebin de güçlü etkisinin olduğunu görmekteyiz. Ama rakamların geneline baktığımızda büyümenin sektörler bazında homojen dağılmadığını görüyoruz. Bu da büyümenin sürdürülebilir, ne kadar sürdürülebilir olup olmayacağı konusunda bir miktar endişe ön plana çıkartıyor. Özellikle e, bu hafta Cuma günü Türkiye'nin enflasyon verisini karşılıyor olacağız ki bu e, en önemli, yılın en önemli enflasyon verisi. Geçtiğimiz aylarda yaşanan elektrik ve doğalgaz zamlarının etkisinin de bu veri içinde yer aldığını göreceğiz ve burada da e, özellikle Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalarda Sayın e, Kavcıoğlu e, faiz oranlarının enflasyonun üzerinde kalmaya devam edeceğine vurgu yapmıştı ve şu anda e, eğer bu veri yüzde on dokuzun üzerinde gelirse, yani enflasyon yüzde on dokuzun üzerine gelirse Merkez Bankası'nın ne yapıp ne yapmayacağı önemli olacak ki küresel çapta diğer taraftan da işte Fed'in e, taper'a başlama ihtimali olduğu bir dönemden geçiyoruz. E, Jackson Hole'de her ne kadar özellikle Taperingle faiz oranlarını, yani faiz artırmayı birbirinden ciddi anlamda ayırdı e, Powell ve burada e, çıkan sonuçlar aslında piyasa tarafından güvercin karşılandı. Beklenenin dışında bir açıklama gelmedi. Özellikle vurgulanan nokta bizim faiz e, tapering'e başlayacak olmamız faiz artırım sürecini e, aynı anda getirmeyecek vurgusu olduğu için burada faiz artırımını daha ötelemiş gibi piyasa algıladı ve güvercin bekleyiş devam etti. Piyasalarda zaten bunu olumlu karşıladı. Bu haftanın en önemli verilerinden biri de A B D tarafından açıklanacak tarım dışı istihdam verisi olacak. Son tarım dışı istihdam verisi beklentilerin oldukça üzerindeydi. Burada Jackson Hole'de açıklanan e, açıklamaların yanı sıra birkaç tane e, akademisyenin yazmış olduğu makaleler vardı. Bunlar şuna vurgu yapmışlar. Aslında evet, Amerika'da istihdam tarafında bir toparlanma var ama pandemiden olumsuz etkilenen sektörler ve olumlu etkilenen, yani diğerlerine nazaran, olumsuz etkilenenlere nazaran daha az olumsuz etkilenen sektörler arasında istihdam tarafında bir e, geçiş olduğuna vurgu yapmışlar. Burada olumsuz etkilenen sektörlerde ücretler sabit kalıyor, çalışanların ücretleri. Görece daha az olumsuz etkilenenlerde de e, enflasyon oranında bu şirket çalışanları zam aldığı için işçilerin o sektörlerden, yani olumsuz etkilenen sektörlerden diğer daha görece daha az olumlu etkilenen sektörlere kaydıklarını gözlemlemişler ve bu yüzden de o istihdamdaki toparlanmanın şu an için homojen olmadığını ve bu sektörler arasındaki geçişin olduğunu, dolayısıyla bol likidite döneminin bir süre daha devam etmesinin daha uygun olabileceği yönünde bazı açıklamalarda bulunmuşlar ki bu da zaten işte Chicago, M I T, Harvard gibi üniversitelerin profesörlerinden gelmiş bir çalışma olmuş. Diğer taraftan da e, bir makale daha vardı. Burada da iş gücüne katılımla ilgili yaptıkları ölçümlemelerde işsizlikteki her bir puanın bir puanlık düşüşün e, iş gücüne katılımı sıfır nokta altmış beş puan artırdığını, dolayısıyla da burada sadece işsizlik rakamlarını incelerken tek başına işsizlik değil iş gücüne katılımla birlikte izlenmesi gerektiğine vurgu yapmışlar ki biz burada e, zaten hem işsizlik oranlarında hem tarım dışı istihdam verisi geldiğinde artık sadece verinin geneline değil de oradaki kazançlardaki artışla birlikte ya da sektörel bazda istihdamın nasıl toparlandığıyla birlikte e, bu alt kırılımlara bakıyorduk. Özellikle e, pandemi döneminde hizmetler sektörü daha fazla etkilenmişti ve oradaki istihdam toparlanmasının önemli olacağını biliyoruz. Diğer taraftan siyahiler ve beyazlar arasındaki o istihdam tarafında siyahiler çok daha fazla işlerini kaybetmişlerdi. Orada bir iyileşme görmeye başladık. Bunun ne kadar kalıcı olup olmayacağı önemli. Ama bu varsayımlar altında, yani bu makaledeki varsayımlar altında eğer e, olumsuz etkilenen sektörlerden diğerlerine daha görece daha az olumlu etkilenenlere kayış devam ederse şayet burada da Beklentilerin biraz daha e, gevşek para politikalarının devamının ve artık zaten tapering'in başlayacağını zaten biliyoruz ama faiz artırımın biraz daha ötelenme ihtimali olduğunu da düşünebiliriz. Enflasyon tarafına dönecek olursak e, Cuma günü açıklanacak dedik. Burada özellikle gıda enflasyonu oldukça önemli. Küresel çapta kuraklık etkisiyle e, artan bir gıda enflasyonu var. Bunun yanında hizmetler enflasyonu da enflasyonun kırılımı altında inceleyeceğimiz e, alt kırılımlardan olacak. Enflasyondaki yükselişin zaten hani Kasım ayı itibariyle baz etkisinden kaynaklı bir düşme bekliyor olsak da burada e, ne kadar kalıcı olacak bu düşük enflasyon ve bunun karşılığında Merkez Bankası ne yapacak? Bu önemli olmaya devam edecek. Dünkü büyüme verilerinden bahsettik. Burada zaten büyüme verisinden sonra hem J P Morgan'dan hem de Goldman Sachs'tan büyüme rakamlarını güncellediklerini gördük. Burada e, art aslında büyüme rakamlarının revize nedenleri e, güçlü iç talep ve ihracattaki toparlanmadan kaynaklı. Bunda zaten büyüme verisinin zaten güçlü geleceğini P M I rakamlarından da e, görmekteydik. Bu da bizi şaşırtmadı bu anlamda. Ama yılın geri kalanında e, burada ılımlı toparlanma beklentisi var ve orada da aslında beklentileri biraz daha büyümedeki aşağı yönlü riskleri oluşturan etkenler pandeminin yarattığı belirsizlikler ve e, buradaki yüksek işsizliğin uzun vadede nasıl yansıyacağı bu olacak. Bu hafta genelinde veri anlamında bunları takip ediyor olacağız. Büyümeyi karşıladık, enflasyon ve tarım dışını bekliyoruz. Piyasalar tarafına baktığımızda da uzun zamandır işte geçtiğimiz günlerde e, aylık mum kapanışı gerçekleşti endekste ve uzun zamandır kırılamayan seviyeler kırıldı. bin dört yüz yetmiş seviyelerin üzerinde kapanış bekliyorduk zaten alımların yukarıya gidebilmesi için ki e, orada daha önce de üçlü tepe yapmıştı endeks ve bu seviyenin bu hafta itibariyle kırılmış olduğunu gördük. Şu anda fiyatlamalar bin dört yüz seksen bir seviyelerinden gidiyor. Endeksin geneline baktığımızda bin dört yüz seksen beş seviyesinin üzerindeki kapanışlarda momentumun biraz daha hızlanma ihtimali olduğunu düşünüyoruz. Endeksin son bir aylık performansına baktığımızda yüzde beş nokta seksen yedilik bir performansı var. Sektörel anlamda ayrışmalar var. Bankacılık sektörü pandemi döneminde de, pandemiden çıkış döneminde de diğer sektör, sektörlere kıyasla oldukça geride kalmıştı performans anlamında ama son bir aylık performansına baktığımızda yüzde on bir nokta on dörtlük bir getiri olduğunu görüyoruz ama yılbaşından bu yana kazançlara baktığımızda hala yüzde on iki nokta altmış dörtlük bir kayıp söz konusu. Önümüzdeki dönemlerde e, bankacılık endeksi hisselerinin bir miktar daha ön plana çıkmasını bekliyoruz diyebilirim bu anlamda. Çünkü e, endekslerin geneline baktığımızda burada geride kalan bankacılık, ulaştırma, turizm hisseleri gibi hisseler bir miktar daha getiri potansiyeli e, sunmakta ve zaten hani oldukça iskontalılar diğerlerine göre. Özellikle işte sanayi endeksinin geçtiğimiz yıl e, yüzde ellilerin üzerinde gittiğini varsayarsak Burada bankacılık endeksi güçlü rasyolarına rağmen oldukça iskontolu kaldı. Sinayi tarafında e, son bir aylık performansta yüzde bir buçukluk bir getiri var. Yılbaşından bu yana da yüzde onun üzerinde hala bir getirisi var. Burada da özellikle e, küresel çapta ekonomik toparlanmanın devam ediyor olması ve daha önce o birikimli etkinin şirketlere yansıması nedeniyle üretimin artması e, burada sinayi endeksi hisselerini olumlu etkilemişti. Küresel çapta zaten emtia fiyatlarına baktığımızda da orada da yükselişin devam ettiğini ve talebin hala devam ettiğini görüyoruz. Bu yüzden de e, sinayi endeks hisselerinin de e, performansının devam edebileceğini düşünüyoruz. Özellikle ulaştırma tarafı geride kaldı. Pandemi nedeniyle e, birçok ülkede hala Türkiye kırmızı listede ama uzun vadede e, özellikle Türk Hava Yolları, T A V, Pegasus gibi hisseler e, güçlü potansiyel içermekte ki burada risk olarak da hala yeni varyantların çıkması nedeniyle yeniden kapanma ortamına dönülür mü endişesi var. Ancak dünyanın geneline baktığımızda şu anda e, aşılanma oranları ciddi anlamda artmış durumda. Bu da e, turizm sektörünü ve ulaştırma sektörünü görece geçtiğimiz yıla kıyasla biraz daha rahat fiyatlanmasına neden oluyor. Dolar T L tarafına baktığımızda orada da yine daha önce sekiz otuz ikili seviyelerin kırılamadığını görmüştük. sekiz yirmi yedi yirmi seviyelerinde şu anda, yani şu an itibariyle sekiz otuz iki seviyesinin kırılmış olduğunu söyleyebiliriz. Burada geri çekilmelerde takip edeceğimiz sekiz yirmi seviyeleri var, ilk etapta takip edebileceğimiz seviyeler. Şu anda hem sekiz günlük hem yirmi günlük ortalamanın üzerinde e, ama aşağıda iki yüz günlük ortalamaya baktığımızda sekiz sıfır bir elli seviyelerinden geçen bir iki yüz günlük ortalama var. Burada kademeli olarak eğer sekiz yirmi, otuz ikilerin altında kalmaya devam ederse sekiz yirmi yedi ve sekiz yirmi, hemen akabinde de sekiz sıfır sekiz seviyelerine kadar bir geri çekilme ihtimali olduğunu söyleyebilirim dolar T L tarafında. Yükselişlerde yine takip edeceğimiz seviyeler ilk etapta sekiz otuz iki olacak. Hemen yukarıda da direnç olarak sekiz kırk dört seviyesi ikinci direnç seviyemiz olarak ön plana çıkmakta. Bitcoin tarafına baktığımızda şu anda elli bin dolar seviyelerinden fiyatlamalar devam ediyor. Geçtiğimiz yıla kıyasla volatilitenin biraz daha düşmüş olduğunu görüyoruz. Ama fiyatlamalara baktığımızda hem sekiz günlük hem yirmi günlük hem de iki yüz günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde fiyatlamalar devam ediyor. elli günlük, elli bin dolar, elli bin dolar psikolojik direnç seviyesi olmuştu. Daha önce de bu seviye test edilmişti ancak kırılamamıştı. Bu seviyenin kırılması halinde elli üç bin yüz kırk ve elli dokuz bin beş yüz elli seviyelerine kadar, yani ortalama altmış binlere kadar e, piyasalarında, küresel piyasalarında bunu desteklemesiyle birlikte e, Bitcoin tarafında da kripto varlıklar tarafında da yükseliş ivmesinin devam edebileceğini düşünüyoruz.
iki yüz günlük ortalamada e, ilk destek burada Bitcoin'in iki yüz günlük ortalamanın üzerinde olduğunu söylemiştik. iki yüz günlük ortalama kırk altı bin yüz seviyelerinden geçiyor. Geri çekilmelerde de destek olarak ilk çalışabilecek nokta burası. Yine Ethereum tarafına baktığımızda onda da yine sekiz yüz yirmi ve iki yüz günlük ortalamaların üzerinde fiyatlamaların devam ettiğini görmekteyiz. üç bin yedi yüz elli dolar seviyelerinden şu anda fiyatlamalar devam etmekte. Güçlü e, güçlü fiyat hareketleri orada da görülmeye devam ediyor şu anda. üç bin sekiz yüz elli seviyeleri ilk direncimiz olarak ön plana çıkmakta. dört bin doksan dolar seviyesi de ikinci direncimiz olarak ön plana çıkmakta. Bitcoin'e paralel Bitcoin önderliğinde diğer kripto varlıklarda da yükseliş hareketinin e, bu şartlar e, güvercin Fed politikaları ve e, şartların değişmediği takdirde burada bu direnç seviyelerin test edilebileceğini düşünüyoruz. Geri çekilmelerde ise e, üç bin altı yüz kırk dolar var Ethereum tarafında birinci destek olarak ve üç bin üç yüz altmış seviyesi ikinci destek. Burada e, tam olarak bütün piyasaların takip edeceği şey Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi olacak. Çünkü güçlü bir veri gelmişti ve tapering'in başlaması için birkaç güçlü veri daha görmeleri gerektiğini, yani o istihdamdaki toparlanmanın e, trend halinde devam edip etmeyeceğini görmek istedikleri yönünde açıklamalarda bulunmuştu. Yani bu toparlanma istikrarlı mı kalacak yoksa bir sefere mahsus bir toparlanma mı olacak? Bu anlamda da Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi oldukça önemli olacak. Burada istihdamda ciddi anlamda bir düşüş e, dengeleri biraz sarsabilir ama genel olarak piyasalar zaten şu anda Fed'in tapering sürecine e, bunun fiyatlanmaya başlayacağı beklentisini fiyatlamak, e, fiyatlamış durumdalar. Dolayısıyla da verilerdeki o alt kırılımlar önemli olmaya devam edecek. Herkese iyi haftalar.